Evet abicim. Bugün tam 50. yıl dönümünüz.
Tamamdır. 50. yılı atlatabilmek çok güzel bir şey.
50 yılı nasıl geride bıraktınız? Ne gibi zorluklarla, ne gibi güzelliklerle.
Çok güzel. Çok güzelliklerle.
Şimdi bak, buraya ben yazdım buraya. Geride bıraktığımız onca yolda her daim yanında var olarak hayatımı güzelleştirdiğin ve desteğini hiçbir zaman eksik etmediğin için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum
Gözlüğünü almadın.
Ne güzel.
eşime. Ya gözlükte şey yapamıyor, gözlüksüz de olmuyor.
Gözlüğünü almamış. Niye almadı?
Tam 50 yıl.
Ceketteydi o ya.
Dile kolay.
Ha, burada ya. Doğru.
Güzelliklerle. Değil mi yengeç?
Güzel, tabii. Çok
Nice, nice nice 50 yıllara daha.
Amin. Cümlemize, size de inşallah.
Amin.
İnşallah.
İnşallah sizi de görürüz.
Serkan sana da.
İnşallah.
İnşallah sen 50 yılında görürüz.
<laughs> Serkan'ı göremeyiz de.
Serkan'ı göremeyiz de. Maaşını görürüz.
Böyle.
Bizim 50 yılda Türkiye'de oluruz inşallah.
Abimlerin 50. yıl dönümüne katıldık. Ve şimdi de ben merhaba diyeyim ilk önce kanalıma. Abimleri size tanıttım ve 50. yılının kutlamalarına devam edeceğiz.
Tabii.
Dayının bir hediyesi olacak yengene.
Ja.
Bir dakika bekle, versin.
Hüseyin abi, çok mu derine sakladın?
Dayı heyecan yaratıyor şimdi.
Yok ya.
Benim çantama mı koydun acaba?
Yok canım, o cebine koymuş galiba. Heyecan yaratıyor dedim.
50. Yıl dönüm hediyesi geliyor. Hadi bakalım.
50-jähriges Hochzeitsjubiläum.
Evet. Bakalım neler geliyor.
Hanım için bu güzel bir hediye.
Bak görüyor musun?
Bir dakika dur, ben de çekeyim, dur.
Evet, o güzelmiş.
Bak Serdar'a bak. Altını görünce ben de çekeyim diyor.
Ne kadar güzel değil mi?
Tak şöyle soluna ha.
Güle güle kullan.
Güzel günlerde güle güle kullan.
Maria.
Sehr schön.
Papa macht Geschenk bei Mama.
Oldu mu?
Olur olur o. Biraz el kremi falan olunca daha güzel olur.
Hayırlı olsun.
So, sehr schön.
Nice güzel seneler olsun.
Alles Gute nochmal. Nice mutlu yıllara.
Evlilik yıl dönümlerine.
İnşallah, inşallah.